Herkese selam. Yeni bir kripto eğitim videosuna da hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlerle vereceğim stratejiyi kullanarak nasıl Binance üzerinden yaptığımız işlemlerle yüz doları on bin dolara dönüştürebileceğimize bakacağız. Bu strateji gerçekten kaçmaz. O zaman daha da fazlasını öğrenmek istiyorsanız arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, son zamanlarda videolarımıza gelen desteklerden ötürü hepinize teşekkür ederim. Verdiğiniz destekler beni e, video çekmek için gerçekten çok fazla motive ediyor. Bu yüzden hepinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Evet, bir süredir video gelmiyor, onun da farkındayım. Bunun bazı sebepleri var. Ancak bunları daha sonra konuşuruz. Henüz e, kanalımıza abone olup çanları açmadıysanız videolarımızı kaçırıyorsunuz demektir. Onları da yaptıktan sonra videomuza başlayalım. Evet dostlarım, videoya geçmeden önce öncelikle bu video için Binance hesabınızın olmasını isteyeceğim. Henüz bir Binance hesabınız yoksa aşağıda bağlantısını verdiğim linkte Binance'e kayıt olursanız altı yüz dolarlık depozit bonusundan da yararlanabileceksiniz. Binance'e kayıt oldunuz ancak Binance'ın henüz nasıl kullanacağını bilmiyorsanız Binance'i tamamen kripto para piyasasında ilk defa girmiş insanlar için nasıl kullanabileceğini, hesaplarının güvenliğini nasıl en üst seviyeye çıkarabileceklerini anlattım ve basit işlemleri nasıl yapılabileceğini anlattım. Çok detaylı bir eğitim videom var. Onu da aşağıda bağlantısını bırakıyorum. Henüz kripto para piyasasında yeniyseniz öncelikle onu izlemenizi tavsiye ederim. Bugünkü stratejimizi futures işlemlerde kullanacağız. Yani kaldıraçlı işlemlerde kullanacağız. Kaldıraçlı işlemler normal spot işlemlere göre daha fazla risklidir. O yüzden riskinizi hesap ederek işlem yapmanızı istiyorum. Futures'a girmek için Binance ana ekranında Derivatives kısmından U S D M Futures kısmına geliyoruz. Evet, karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu trade ekranına spot işlemlerle aynı olduğu için alışkınız zaten. Öncelikle buradaki grafiği ben TradingView'a çevirmek istiyorum. Bunu yaptıktan sonra e, burada stratejimizi anlatmaya başlayacağım. TradingView'u farklı bir sekmede kullanarak bu stratejiyi de uygulayabilirsiniz. Ancak bu videonun amacına uygun olarak ben bu seferlik Binance'deki TradingView ekranını kullanacağım. Diğer TradingView farklı bir sekmeden açmak ve burada kullanmak arasında hiçbir fark yoktur. Öncelikle bu stratejiyi uygulamak için e, mumbarın şeklini değiştirmemiz gerekiyor. Mumbar kısmına gelerek buradan Heikin Ashi mumbarına geçiyoruz. Buradaki örnekte Heikin Ashi mumbarının normal mumbara göre farkını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Heikin Ashi mumbarı düş, e, güçlü düşüş trendlerine ve güçlü yükseliş trendlerine diğer mumbara olan farkını çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz burada. Burada fitil olmayan mumların trendin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Küçük fitillerin oluşmaya başladığında ise trendin yavaşça gücünü kaybettiğini görüyoruz. Bu yükselişte ve düşüşte de ikisinde de geçerli. Evet, şimdi Binance'e geri döndük. Heikin Ashi mumbarımızı da ayarladığımıza göre artık hareketli ortalama yani E M A'leri ekliyoruz. Burada indikatörler kısmına basarak arama kısmına M A yani Moving Average yazıyoruz ve burada ilk çıkan indikatörü ekliyoruz buraya. Evet, buradaki Moving Average indikatörümüzü biraz değiştirmemiz gerekiyor. Ayarlar kısmına gelerek buradaki uzunluk sekmesini dokuzdan iki yüze çıkartıyoruz ve bu iki yüz hareketli ortalamaya dönüşüyor. Burada stil kısmından sarı rengi alarak opaklığı da en sona getirmek istiyorum.
Ve kalınlığı da ben öyle sevdiğim için bir seviye arttırıyorum. Hareketli ortalamalar bulundukları periyotlardaki ortalama fiyatları gösterir. Biz şu anda saatlik grafikte iki yüz hareketli ortalamaya bakıyoruz. Yani bu iki yüz saatlik, e, aslında fitillerin bizlere ortalamasını gösteren bir indikatör. Bu hareketli ortalamayı kullanmamızın, e, bir diğer sebebi ise iki yüz hareketli ortalama ile mumlar, e, birbirine temas edince büyük fiyat hareketlerinde, e, fiyat aksiyonları ortaya çıkabiliyor. Buradaki örneğe bakarsak burada iki yüz hareketli ortalama ile mumların temas ettiğini görüyoruz ve yukarı yönlü büyük bir fiyat aksiyonu görüyoruz aslında. Yani buradaki iki yüz hareketli ortalama bir destek misaliyle kullandığını sizlere söyleyebilirim aslında. Buradaki fiyat aksiyonunda sadece birkaç saat içerisinde Bitcoin'in fiyatının yaklaşık olarak yüzde sekiz ila on arasında arttığını görüyoruz. Burayı iki yüz hareketli ortalamayı destek olarak kullandığı için. Peki aşağı yönlü fiyat aksiyonlarında iki yüz hareketli ortalamayı direnç olarak kullanmıyor muyuz? Tabii ki de kullanıyoruz. iki yüz hareketli ortalamayı direnç olarak kullandığımız bu örnekte ise mumlar iki yüz hareketli ortalamaya değdiğinde direnç olarak çalışıp yüzde üçte üç ila dört arasında bir fiyat düşüşü yaşıyoruz. Ben iki yüz hareketli ortalama indikatörünü kullanmayı sevmemin sebeplerinden birisi ise bir saatlik zaman diliminden bir haftalık zaman dilimine kadar gerçekten güzel çalışıyor. Tabii ki de bir saatlik zaman diliminin altında kullanabilirsiniz. Ancak bu gerçekten pek işe yarar bir fikir olur mu ondan emin değilim. Zaman dilimi arttıkça e, buradaki indikatörümüzün çalışma güvenilirliği daha da fazla artacaktır sizler için. Şimdi bir başka indikatör daha ekleyeceğiz. Eklememiz gereken indikatör stokastik R S I. Buraya e, indikatörler ekleme kısmına R S I yazarak alttan stokastik R S I'yi seçebiliriz. Eklememiz gereken indikatör bu. Stokastik R S I'nin de bazı ayarlarıyla oynamamız gerekiyor. Ayarlar kısmına geldiğimizde indikatörümüzün buradaki yüzde K ayarını öncelikle mavi rengine alıyorum. Daha sonrasında mavi renginin opaklığını yüzde yüz yaparak kalınlığı bir tık arttırıyorum.
Is the percent K line. We want to change this to a blue right there. Increase the opacity to a hundred percent.
Aynısını burada yüzde D kısmına da yapmak istiyorum. Bu sefer rengimizi turuncu yapıyorum. Opaklığı en sona getirerek kalınlığı bir tık arttırmak istiyorum.
We want to increase the
Daha sonra ise seksen ve yirmi kısımlarındaki çizgiler kısmını isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben burada nokta ve çizgi kullanmak istiyorum. Evet, şu anda karşınızda böyle bir grafik olması lazım. Çizgiler ve renkler bunlara benzemesi lazım aşağı yukarı. E, buna benzemeyen bir grafik varsa başa sarıp tekrardan ayarları baştan izlemeniz gerekiyor. E, çünkü gerçekten bu ayarlar çok büyük bir önem taşıyor. Evet, seçtiğimiz renklerle birlikte şu anda takip etmesi gerçekten kolay bir grafik var aslında karşımızda. Evet, buradaki stratejiyi uygulamak için bazı prensiplerin oluşması gerekiyor bizlerde long veya short pozisyonlar için. E, ben bu prensipleri sırasıyla anlatmaya başlayacağım. Öncelikle long pozisyon açmak için kesinlikle Bitcoin veya diğer kripto para hangisini trade ediyorsanız iki yüz hareketli ortalamanın üzerinde olması lazım. iki yüz hareketli ortalamanın altında ise long pozisyon açmayız arkadaşlar. Ve long pozisyon için stokastik R S I'ye baktığımızda buradaki mor bölgenin altında olmasına dikkat etmemiz lazım. Burada stokastik R S I seviyesinin, yani buradaki mor bölgenin üzerindeysek bu fiyatta çok fazla düşüşün gelebileceğinin habercisi bizler için.
Aynısı buradaki mor seviyenin altında ise fiyattaki yükseliş habercisi olabilir bizlere. Biz bu indikatörleri bu yüzden kullanıyoruz. Evet, long pozisyonlar için e, stratejimiz böyleydi. Şimdi sizlere birkaç long pozisyon örneği göstermek istiyorum. Eğer anlamadığınız yerler varsa kesinlikle baştan sarıp tekrardan izleyin. Çünkü gerçekten ayarlar önem taşıyor ve anlamanız gerçekten mühim. Evet, long pozisyonlar için sizlere demiştim ki iki yüz hareketli ortalamanın üzerinde olmamız lazım mum grafiğinde ve stokastik R S I'de ise buradaki E, nokta ve çizginin, yani mor bölgenin, evet şu anda bir mor bölge yok ancak buradaki nokta ve çizgi seviyesinin altında olmamız lazım. Evet, buradaki örnekte fiyatımız yirmi bin sekiz yüz dolar seviyesindeyken iki prensibin de e, işlemi hazır olduğunu görüyoruz. İşleme girmek için uygun olduğunu görüyoruz. Evet, burada prensiplerin uygun olduğundan bahsettim. Bu işlem, e, bu strateji gerçekten uygulaması hiç komplike olmayan bir strateji olmadığı için ben burada kar alma noktamı yüzde üçe ayarlıyorum. Ve buradaki kar, e, stop loss'umu ise burada yüzde bir veya yüzde bir buçuğa ayarlıyorum. Bu sizlerin risk ödül oranınızı hangisini istediğine bağlı. Bu da bizlere yaklaşık olarak iki risk ödül oranlı bir işlem veriyor.
Because we are using
Bu day trading stratejisinde günde üç tane, dört tane veya iki tane yaparsanız bile gerçekten iyi paralar kazanabilirsiniz. Kar, karlarınız gerçekten sizleri tatmin edecek seviyede olacaktır diye düşünüyorum. Ancak kesinlikle, e, risklerinizi hesap ederek yapın. Hiçbir zaman açgözlülük yapmayın. Evet, burada işlemimizin yüzde üçe geldiğinde kapandığını görebiliyoruz. E, burada yüzde üçten daha fazla kazanabilir miydik? Kesinlikle kazanabilirdik. Fiyatın daha da fazla yükselmeye devam ettiğini görebiliyoruz. Ancak bu her zaman olacak bir şey değil. Burada yüzde üçe geldikten sonra, e, bize karımızı verdikten sonra fiyat yükselmeyebilirdi ve o zaman açgözlülük yapsaydık bu sefer elimizdeki yüzde üçten de olup hatta zarar bile edebilirdik. Bu yüzden trade yaparken bence en önemli prensip açgözlü olmamaktır stratejilerden ziyade. Aynı şeyin buradaki ikinci örnekte de olduğunu görüyoruz. Evet, burada işlemden çıktıktan sonra fiyatın daha da yükseldiğini görebiliyoruz. Ancak bu strateji bizlere işleme gir, karını al ve işlemden çık prensibi üzerine yapıyorum ben bu stratejiyi. E, aç gözlü olursak elimizdeki kardan olup zarar etme ihtimalimiz gerçekten yüksek dostlarım. İkinci örnekte ise tekrardan iki yüz hareketli ortalamanın üzerinde bulunurken mumlarda stokastik R S I'de ise buradaki noktalı çizgi seviyesinin altında bulunuyoruz. Bu sefer bu demek oluyor ki işleme, long işleme hazırız demek. Burada Heikin Ashi mumlarından ikinci yeşil mumda işlemimize giriyoruz. İlk yeşil mumda da işleme girebilirsiniz. Ancak ikinci yeşil mumda girmek işlem, işleri biraz daha garantiye alacaktır. İşlemleri burada yapmak için, e, sağ taraftan Binance panelini kullanarak işlemlerinizi açabilirsiniz. Henüz nasıl kaldıraçlı işlemlerde işlem yapacağınızı bilmiyorsanız buradaki videomu izleyebilirsiniz. Ben burada spot işlemleri nasıl yapılacağını göstermiştim. Ancak buradaki tek farkı buradan kaldıraç ayarlamaktır. Eğer, e, kripto parada, kaldıraçlı işlemlerde ve kripto paralarda yeniyseniz ben beş kaldıracı geçmemenizi öneriyorum açıkçası.
the leverage is isolated like so, and you want to add, if you're just starting out, you want to add around a five percent leverage.
Evet, bu strateji kullanarak sizlerle şimdi long pozisyon açmayı öğrettim. Şimdi ise sırada short pozisyonları nasıl açacağını öğretmek. Short pozisyonları açmak için long pozisyon gereklerin tam tersinin gerektiğini düşünebilirsiniz. Evet, bu doğru. iki yüz hareketli ortalamada, e, bu seviyenin bu sefer altında olmamız gerekiyor. iki yüz hareketli ortalamanın altında olacağız ve stokastik R S I seviyesinde ise, e, burada nokta ve çizgi seviyesinin üzerinde olmamız gerekiyor. Bunlar short pozisyon açmak için gerekli şeylerdi.
Bu stratejiyi uygularken inişler ve çıkışlar olabilir karlarımızda. Bu çok normaldir çünkü yüksek bir zaman diliminde bu stratejiyi uyguluyoruz. Stop loss'umuza gelmediğimiz sürece bence bir sıkıntı yok. Ve stop loss'larımızı dediğim gibi yüzde bir ila bir buçuk seviyesinde ayarlıyoruz ve kar alma noktalarımızı her zaman yüzde üç civarında tutmakta fayda var. Açgözlülük hiçbir zaman iyi değildir diyorum sizlere.
So just check that these candles are and can
Evet, buradaki short pozisyon örneğinde iki prensibin de tamam olduğunu görüyoruz ve işleme giriyoruz.
actually find
Bu prensipler tamam olduğunda fiyatın alçalıp yükseldiğini görüyoruz. iki yüz haftalık hareketli ortalamaya çarptığını görüyoruz. Pardon, iki yüz saatlik hareketli ortalamaya çarptığını görüyoruz. Ancak sıkıntı yok, stop loss'umuza gelmediği sürece. Evet, bu stratejiyi uygulayarak sizlerle bir short pozisyon açmayı da gösterdim. Bu stratejiyle birlikte short ve long pozisyonlarınızda gerçekten güzel karlar edebileceğinizi düşünüyorum. Bence bu gerçekten işe yarar bir strateji ve özellikle uzun vadede yaptığımız karları toplayınca gerçekten önümüze iyi bir tablo çıkaracaktır. Aşağıdaki bağlantıyı kullanarak Binance'e kayıt olduğunuzda gerçekten güzel bir depozit bonusundan da faydalanıyorsunuz ayrıyetten. Ve kanalıma giderek diğer Binance'deki çektiğim eğitim ve strateji videolarımı da izlerseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Gerçekten ücretsiz bir şekilde bir hazine, bilgi hazinesi yatıyor orada. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
you in the next one.